Bu masalımız Betül'ün günlüğünden. Masalımızın ismi Yalancının Mumu Yatsıya Kadar Yanar. Sevgili günlük, yalancıları sevmem. Hem de hiç sevmem. Annem ve babam her ne olursa olsun doğru söylememizi ister. Çünkü yalan söylemeye başladığınızda bunun sonu gelmez. Yalan o kadar kötü bir şey ki sanki hastalık. O yüzden ben çok korkarım yalandan. Yalan kişinin gerçeği saklayıp bildiğinin aksini söylemesidir. Yalancılık çok çirkin bir huydur. Dinimiz İslam bu yüzden yalanı haram kılmış ve şiddetle yasaklamıştır. Bu nereden mi geldi aklıma şimdi? Bugün sınıfta olanlardan. Neler olduğunu sana anlatacağım. Ama ondan önce küçükken söylediğim bir yalanın başıma neler açtığını anlatmam gerek. Artık şunu biliyorum ki bir yalan söylediğin zaman başın dertten kurtulmuyor. Çünkü onu kurtarmak için başka yalanlar da söylemek zorunda kalıyorsun. O yalan başka bir yalan söylemene sebep oluyor. Sonra yine başka bir yalan. E öbürünü kurtarmak için sonra başka bir yalan daha. Sevgili günlük, İlkokul birinci sınıfa yeni başlamıştım. Çok heyecanlıydım ve çok korkuyordum. Arkadaş edinememiştim henüz. Zaten hiçbirimiz birbirimizi tanımıyorduk. Canım sıkıldı. Tahtaya resim çizmeye başladım. Teneffüs boyunca o kadar çok resim çizmiştim ki tahta dolmuştu. Zil çalınca da koşarak yerime oturdum. Öğretmenimiz sınıfa geldiğinde bu resimleri kim çizdi diye sordu. Küçüktüm. Öğretmenimin kızacağını sanmıştım. Hiç sesimi çıkartmadım ama bir yandan da korkuyordum. Sustum. Sınıftaki çocuklardan biri şu mavi tokalı kız çizdi dedi. O kadar kötü olmuştum ki anlatamam. O mavi tokalı kız bendim. Öğretmenim Betül sen mi çizdin yavrum dediğinde hayır dedim birdenbire. Ses çıkarmayarak bir yalan söylemiştim. Hayır diyerek başka bir yalan daha söyledim. Etti mi iki yalan? Hem de okulun daha ilk günüydü. Öğretmenim beni yalancı olarak tanıyacaktı. Halbuki hiç yalan söylemezdim. Korktuğum için böyle olmuştu. Öğretmenim bana baktı. Betül dedi soran gözlerle. Ağladım hüngür hüngür. O kadar çok ağlamıştım ki. Bana kızarsınız diye çok korktum öğretmenim. O yüzden hiç sesimi çıkaramadım. Ben yaptım öğretmenim diye ağladım durdum.
Öğretmenim başımı okşadı. Kızacak ne var bunda Betül? Resimler çok güzel, onu söyleyecektim. Ben de bu resimleri kim çizdiyse okuldaki resim kursuna yazdıralım diye düşünüyordum. Deyince ne yapacağımı bilemedim. O günden ve söylediklerimden hala çok pişmanlık duyuyorum. Ve ne olursa olsun asla hiç yalan söylemiyorum. Şakacıktan bile olsa yalan söylemiyorum. İşte böyle sevgili günlük. O gün başıma gelenler bana çok büyük bir ders oldu. Bugün yaşadıklarımı da sana anlatmak istiyorum. Bugün bizim okulda aynı böyle bir şey oldu. Sınıftaki arkadaşlarımızdan biri sınıf tahtasının yere düşmesine sebep olmuş. İşin garip tarafı kimin yaptığını hiçbirimiz görmedik. Müdür bey sınıfa geldi ve kim yaptı bunu diye sordu. İçeride bir uğultu dolaştı ama hiç kimse cevap veremedi. Sınıfın en yaramazlarından biri olan Cengiz'den şüphelenmişti müdür bey. Cengiz, sen benimle gel bakalım deyince Cengiz ayağa kalktı. Öğretmenim, ben bir şey yapmadım dese de müdür bey ısrarla benimle geliyorsun dedi. O sırada arkadaşlarımızdan biri yerinden fırladı. Cengiz yapmadı öğretmenim, ben yaptım dedi. Sınıftaki en iyi huylu, en uysal çocuklardan biriydi o. Müdür bey inanmadı ona. Sen mi yaptın? Sen yapmazsın oğlum böyle bir şey deyince Osman, ben yaptım. Daha doğrusu olay olurken oradaydım. Tahtada problem çözüyordum. Birdenbire üstteki vida çıktı ve tahta düştü dedi. Müdür bey, oturun bakayım hepiniz. Sessizce öğretmeninizi bekleyin diyerek dışarı çıktı. Osman ortaya çıkmasaydı Cengiz hiç bilmediği bir konu için ceza alacaktı belki de. Cengiz Osman'ın yanına gitti ve doğruyu söylediğin için teşekkür ederim. Ceza alacaktım az kalsın dedi. Osman, önemli değil, doğru olan buydu dedi. Bu olayın sonu mutlu bitmişti. Bugün konularımız hep yalan üzerineydi. Din kültürü ahlak bilgisi dersinde yalandan bahsetti öğretmenimiz. Ve yalan insanları birbirine düşürür. Güven duygunuzu yok eder çocuklar. Toplum içinde karışıklıklara sebep olur. Dostluklarınızı yıkar. Yerine düşmanlık tohumları eker. Ve unutmayın ki yalan er geç ortaya çıkar. Yalancılar kendilerine güvenilmeyen, saygı duyulmayan ve sevilmeyen insanlar durumuna düşerler diyerek bütün konuyu özetlemişti aslında.
Gerçekten de yalan ne kadar kötü bir şeydi. Eğer Osman kalkıp da ben yaptım demeseydi, bu iş yaramazlıklarıyla ünlü olan Cengiz'in üzerinde kalacaktı. Daha sonra neler olabileceğini düşündüm de çok üzüldüm. Cengiz ben yapmadım dese de ona hiç kimse inanmayacaktı. Sonra müdür bey onu disiplin kuruluna yollayacaktı. Okul malına zarar vermekten ne ceza alacaktı kim bilir. Bu arada Osman'ın çekeceği vicdan azabını düşünebiliyor musunuz? O saatten sonra gidip ben yaptım dese bile ne yararı olurdu ki? Bu sefer Osman ve Cengiz'in araları açılacaktı. Belki de birbirlerine düşman olacaklardı. Sevgili günlük, dersi devam ederken arkadaşlardan biri yangın var diye bağırdı. Bu şakalarıyla ünlü Efe'den başkası değildi. Sınıfta herkes çok telaşlandı ve ne yapacağımızı bilemedik. Öğretmenimiz de telaşa kapıldı. Bizi sınıftan dışarıya çıkartmak için sınıf kapısını açtı ve o anda Efe şaka yaptım, hey şaka yaptım arkadaşlar diye bağırmaya başladı. Ve sonra gülmeye başlayınca öğretmenimiz ona çok kızdı. Ve yalan söylemek çok kötü bir davranış demedim mi az önce dedi. Efe iyi ama öğretmenim ben şaka yapmıştım, yalan söylemedim ki dedi. Öğretmenimiz bununla ilgili bir hadis söyledi. Yazıklar olsun insanları güldürmek için yalan söyleyene. Yazık ona, çok yazık. Peygamber Efendimiz böyle söylemiş biliyor musun Efe? Yalan söylemek şakadan da olsa ne kadar tehlikeli bir şey anlayabiliyor musun? Efe'nin durup dururken böyle bir şaka yapmasını da hiçbirimiz anlamadık doğrusu. Ama yaptığı bu şakayla şaka da olsa yalanın ne kadar korkunç olduğunu ve bizi ne kadar farklı bir yola sürüklediğini öğrenmiş olduk. Evet sevgili günlük, yine dop dolu bir gün geçirmiştik ve bugünün sonunda şaka da olsa, küçücük de olsa, beyaz da olsa yalan söylemenin ne kadar kötü bir şey olduğunu öğrendik. Doğruluğun ne kadar yüce ve doğru söyleyen insanların ne kadar iyi insanlar olduğunu öğrendik. Değerli arkadaşlar, Allah-u Teala bizlere yalan söylemenin ne kadar korkunç sonuçlara varacağını anlatıyor ayetlerinde. Ve Peygamber Efendimiz hayatı boyunca hiç yalan söylememiş ve bu yüzden de bulunduğu bölgede el emin, yani güvenilir insan olarak anılmış. Bunun ne kadar iyi bir şey, ne kadar güzel bir şey olabileceğini düşünebiliyor musunuz? Bir insanın herkes tarafından güvenilir bir insan ilan edilmesi. İşte bu yüzden arkadaşlar, küçük de olsa, şaka da olsa hiçbir zaman yalan söylemeyin ve yalan söyleyenleri uyarın.
Sevgili dostlar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Masalımızı kapatmadan önce beğenmeyi ve paylaşmayı sakın unutmayın. Bir başka masalımızda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.